Çok iyi. Çok iyi. Harika.
Senden öyle ayrılacağım.
Bravo, bravo, bravo. Evet. Lastikleri lassa olmasa böyle çıkar mıydı? Massey Çok iyi. Çok iyi. Harika. Harikasın Massey. Massey harikasın Massey. Alkış alalım. Konuklar alkış alalım. Lütfen, lütfen, lütfen. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Teşekkür ediyoruz.
İyi geçti, biraz heyecanlıydı.
Var olsunlar Karataş Belediyesi.
Acemilik de vardı ama idare eder.
Çıkacak şimdi, çıkacak. Çıkacak. Evet. Çıkacak. Bravo. Evet. Evet. Aman Allah'ım ne güzel bir çıkış bu. Tabii ki çıkacak. Tabii ki Massey bu. Tabii ki lassa bu. Tabii ki Po bu. Bu Po, Po, Po. Ve